Evet, bugünkü videoda Andrew Huberman'ın bahsettiği bir rahatlama tekniğinden ve nefes tekniğinden bahsedeceğim. Bu gerçekten çok etkili bir teknik. Hızlı bir şekilde bizi yavaşlatıyor ve rahatlatıyor. Cinsellik sırasında erkeğin boşalmayı kontrol etmesini sağladığı gibi başka pek çok faydası da var. Huberman'dan dinleyeceğiz bu tekniği. Ben nasıl yaptığımı göstereceğim size. Videonun sonunda da 3 tane farklı varyasyonu öğreteceğim size. Bir tanesi cinsel performans için, diğer ikisi de stres ve uyku ile ilgili. Şimdi dinleyelim bakalım Huberman nasıl öğretiyor bu tekniği.
A physiological sigh is a pattern of breathing that involves two inhales followed by an extended exhale. Physiological sighs were discovered in the 1930s as a pattern of breathing that people go into spontaneously when they are in claustrophobic environments or in deep sleep when there's a buildup of a gas called carbon dioxide in the bloodstream. Carbon dioxide triggers the impulse to breathe. There are neurons in the brain that know when carbon dioxide levels have gotten too high, and when the levels get too high, they trigger inhale and exhale, or double inhale and exhale. Now, you can do physiological sighs voluntarily anytime you're feeling too stressed and you want to feel more calm. You do it like this.
Okey, ben bunu biraz değişik yapıyorum. Nefesi 2 saniye, 3 saniye kadar tutuyorum. Şimdi buradaki en önemli tekniğin parçalarından bir tanesi nefesi yavaş ve uzun bir şekilde vermesi. Bunu zaten yogadan da biliyorduk. Saymalı nefeslerde mesela 4-7-8'de ya da 4-8-4, 4-10 gibi tekniklerde biz nefesi aldığımız sürenin 2 katı nefesi verirsek bu bizi yavaşlatıyor, nabzımızı düşürüyor ve parasempatik sinir sistemi devreye giriyor, rahatlıyoruz, gevşiyoruz vesaire. Burada bu prensip geçerli. Nefes alırken de şeklinde nefes alıyor. Yani bir kez alıyoruz nefesi, sonra üstüne birazcık daha alıyoruz. Huberman'dan farklı olarak ben 2 saniye kadar tutuyorum. Sonra bu her zaman için geçerli.
So it's a double inhale, and typically the first inhale is longer than the second, but the second one is still important to do. And then a very long extended exhale. Typically both inhales are through the nose and the exhale is through the mouth. That's the most effective way to do the physiological sigh. However, if you can't breathe through your nose or your mouth for whatever reason, do it all through your mouth or all through your nose.
Okey, bu detaylara gelmeden önce ben size söz verdiğim üzere 3 tane bu tekniği nasıl ekstra uyguluyoruz. Mesela bir tanesi uykuyla ilgili olarak. Diyelim ki yatağa yattınız, başınızı yastığa koydunuz ama o kadar stres var ki ve düşünceler, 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 bir türlü rahatlayıp uykuya dalamıyorsunuz. Bu tekniği Huberman 2 kez, 3 kez yapmanız yeterli diyor. Gerçekten o kadar etkili ama ben 5 kez yapıyorum böyle durumlarda.
Hatta ekstradan bu 5 kez yapmadan önce özellikle ağzımı ve çenemi gevşetiyorum. Bu çene kaslarımı gevşettiğim zaman mesela çiğniyorum ama çenemi hem yana da böyle daire şeklinde, sonra diğer yana doğru böyle daireler yapmaya çalışıyorum. Ya da şöyle masaj da yapabilirim. Çünkü ağzın gevşemediği zaman rektum da gevşemiyor. Yani anüsümüz de gevşemiyor. Bu da bağırsak florasında bir gerginlik demek. Bağırsak bölgesinde bir gerginlik ve bakteriler melatonin üretmiyorlar yeterince ve bu da gece boyunca iyi uyumamıza engel oluyor. Dolayısıyla da orayı gevşetmek istiyorsak ağzımızı gevşetmek çok önemli. Bu Taocuların da keşfettiği bir şey. Fizyolojik olarak ağızla anüs arasında bir bağlantı var. Bunu yaptıktan sonra 5 kez Huberman Breath dediğim tekniği uyguluyorsunuz. Ve arkasından güzel bir uyku sizi bekliyor. Bu tekniği mesela cinsellik sırasında şu şekilde uygulayabiliyoruz. Çünkü çok fazla oksijene ihtiyacımız olduğu için fazladan 2 sefer değil de 3, 4, 5, 6, 7 kez nefes almak gerekebilir. Şöyle uyguluyorum o zaman da. Yani bunu birazcık uzatıyorum ve ekstradan 3-4 kez daha nefes alıyorum ki oksijen ihtiyacımı gidereyim ve arkasından nefesin geri kalanını aynen uyguluyorum ve bu da beni hızlı bir şekilde gevşemeye götürüyor. Tekrar göstereyim. Üçüncü bir varyasyon demiştim. Bu da mesela çok öfkelisiniz. Gerçekten birisine çok kızmış durumdasınız ve rahatlayamıyorsunuz. Bir türlü gevşemeniz gerekiyor. Biraz katartik bir versiyonunu uygulamak da mümkün. Bu diyelim ki uykudan önce gene rahatlayamıyorsunuz. O kişiye kızgınsınız vesaire. Düşünceler susmuyor. O zaman sanki o kişiden öfkenizi çıkarıyormuş gibi o 2 ya da 3 nefesi baştan alırsanız bu da hızlı bir şekilde rahatlamayı getirebilir. Tabii ki bunu 3-4 kez tekrar etmek gerekebilir. Şöyle. Hani burundan soluyor derler ya, o şekilde. Ses de çıkarabilirsiniz tabii. Zaten sigh dediği şey İngilizce bu sesli nefes verme. Burada çok fazla uygulamıyor bu ses kısmını Huberman ama bu şekilde de olur. Cinsellik sırasında uygulayın bakalım beyler. İşe yarayacak mı? Sonra bana yorumlarda yazarsanız sevinirim.